Herkese merhaba, kanalıma hoş geldin. Burada bolca iyi yaşam bilgisi bulacaksın. Ben Ayşe Tolga. Eğer kanalıma ilk kez geliyorsan abone olma tuşuna basarak buradaki sana faydalı geleceğine inandığım videoları kaçırmamış olursun. Bugünkü konumuz son kitabım Titreşimini Yükselt Hayatın Değişsin'de anlattığım konuları daha açmaya karar verdiğim video serisinin bir uzantısı. Ee, bununla ilgili Titreşimini Yükselt Hayatın Değişsin başlıklı video serilerim var. Bedenimizdeki enerjiyi, titreşimi neler düşürür, enerji merkezlerimiz, çakralarımız, bunlarla ilgili detaylı bilgileri bir video listesi halinde hazırladım. Eğer bunları kaçırmak istemezsen video listelerime göz atabilirsin. Bugün de yine titreşimimizi yükseltmenin yollarından bir tanesi olan nefes ve enerji çalışmalarını sizlerle paylaşmaya karar verdim. Buyurun bakalım nefes ve enerjimizle titreşimimizi nasıl yükseltiriz? Titreşimini Yükselt, Hayatın Değişsin kitabını özellikle okumadıysanız bu arada gerçekten okumanızı öneririm. Kendim yazdım diye söylemiyorum ama şu anda dünyanın içinde bulunduğu bu kaotik dönemde bedensel, ruhsal ve zihinsel olarak güçlenerek daha hazırlıklı ve daha tedbirli bu sürecin içerisinden geçmenizi sağlayacak pek çok pratik ve bilimsel önerinin yer aldığı bir kitap. Ve bu kitapta da yine anlattığım üzere bence bizim en önemli enerji kaynaklarımızdan bir tanesi nefesimiz. Doğru nefes almadığımız için, yanlış nefes alışkanlıklarına sahip olduğumuz için aslında bedenimizde her boyutta hastalandığımızı zaten senelerdir anlatıyorum sizlere. Nefes aldığımızda bedenimizde neler oluyor biraz daha açalım ve böylece nefesin kıymetini ve sonra da doğru nefes teknikleriyle bedensel titreşimimizi nasıl yükselteceğimizi biraz daha daha kolay anlıyor olacağız. E, nefes nedir? Nefes elbette bizim için fizyolojik olarak, biyolojik olarak, canlı olan varlıklar olarak ve oksijen solunumu yapan varlıklar olarak yaşamsal kaynağımız, yaşamsal enerji kaynağımız daha doğrusu. Nefes aldığımızda e, akciğerlerimize ve kanımıza oksijen doluyor ve bu oksijenle beraber bedenimiz için gerekli olan enerjiyi sağlıyoruz. Nefes sadece bu mudur? Hayır, elbette değildir. Her şey enerjidir. Enerjisi olan her şey titreşir. Titreşisi olan her şeyin bir frekansı vardır. Zaten bunu biliyoruz. yirmi birinci yüzyılın da içinde artık biraz daha kuantum fiziğinin realitesiyle, bakış açısıyla ve oluşmaya ve şekillenmeye başlayan gerçekliğiyle bizler biraz daha her şeyin gerçekten temelin enerji olduğunu anlıyoruz. O yüzden nefes bizim için çok kuvvetli bir enerji kaynağı. Fiziksel bedenimizde elbet oksijen solunumu yapan canlıların yaşamsal mevcudiyetini devam ettirmesi için ve organlarına oksijen giderek organlarının gereken besini alabilmeleri ve enerjiyi alabilmeleri için elbette gerekli. Ancak nefes bundan daha fazla etkiye sahip. Öncelikle nefes aldığımızda bedenimize ne oluyor? Bütün organlarımıza bir kere kan dolaşımıyla beraber oksijen gidiyor. Kalbimiz çok fazla kan pompalıyor ve bu kanın içerisinde yoğun miktarda oksijen var. Elbette başka besleyici sıvılar ve pek çok salgı da var. Ancak oksijenle besleniyor. Kaslarımıza oksijen gidiyor, kemiklerimizin içerisine oksijen gidiyor, organlarımız oksijenle besleniyor, beynimiz sağlıklı bir şekilde düşünebilme becerisini kazanıyor.
Sinir sistemimiz, iki tane sinir sistemimiz var. Parasempatik ve sempatik sinir sistemimiz. Nefesimizle beraber, solunumumuzla beraber sinir sistemimiz de etkileniyor. Beynimiz de yine nefes alma şeklimizde pozitif ya da negatif olarak etkileniyor. Bunun en basit örneği aslında şöyle. E, diyelim ki ben kızgınım, diyelim ki ben sinirliyim, diyelim ki ben öfkeliyim, diyelim ki ben çok korktum. Ya çok korktuğumda ya da öfkeli olduğumda nasıl nefes aldığıma dikkatimi getirebilirim. Sanıyorum hepimiz farkındayızdır ki biz kısa ve sık göğüs nefesi alırız. Kızgın olduğumuzda, çok öfkeli olduğumuzda ya da çok korktuğumuzda. Genel olarak kısa ve sık nefes bizim için tehlikede olduğumuz anlarda doğal olarak ya da çok yorgunuz, koşuyoruz, dağcıyız ya da dağın tepesine doğru koşuyoruz ya da maratonda koşuyoruz. Bir süre sonra zaten kısa ve sık göğüs nefesi almaya başlıyoruz doğal olarak. Ancak bu nefes ve solunum tabii ki bedende çok daha farklı etkilere yol açıyor. Kısa ve sık göğüs nefesi alarak biz bedenimize tehlikede olduğumuzun sinyallerini veriyoruz. Biliyorsunuz ki beynimiz üç bölümden oluşuyor. Alt beynimiz, orta beynimiz ve üst, yani en gelişmiş beynimiz. En alt beynimiz ise ilkel beynimiz dediğimiz sürüngen beynimiz olarak bilen, atalarımızdan da kalan mağara döneminden beri, insanlığın ilk döneminden beri değişmeyen beyin yapımız. Ve bu bunun tek bir temel gayesi var. Bizi yaşamda, hayatta tutabilmek. Yani bizi ölümden, tehlikelerden koruyabilmek. Dolayısıyla eğer kısa ve sık göğüs nefesi aldığımızda ve beynimize tehlikede olduğunun komutunu verdiğimizde beynimizde neler oluyor? Elbette şu oluyor: kaç ve kurtul dediğimiz ilkel dürtülerimiz devreye giriyor ve kaçmak ve kurtulmak üzerine bütün bedenimiz çalışmaya başlıyor. Hormon sistemimiz salgılanmaya başlıyor. Böbrek üstü bezlerimiz adrenalin hormonu salgılıyor. Yoğun miktarda kortizol hormonu salgılıyoruz, yani stres hormonu salgılıyoruz. Ve bu iki hormon bizi aslında o anda içinde bulunduğumuz ortamdaki tehlikelerden, ki bunların çoğu eğer atalarımızdan bahsediyor olacaksak vahşi bir yırtıcı bir dinozor ya da vahşi bir hayvandan kaçıp kurtulmamızı sağlayacak hormonlar ve salınımlar oluyor. Daha fazla kan pompalamaya başlıyor kalbimiz, göz bebeklerimiz büyüyor. Kortizol hormonlarıyla beraber kan e, damarlarımız genişliyor, bütün damarlar genişliyor ve oraya özellikle kaçmamızı sağlayacak bacaklarımızdaki bütün aort damarlarına bütün miktarda kan pompalanarak ciğer kapasitemizi açtığında daha hızlı koşabilmemizi fiziksel bedenimiz bu salgılarla sağlıyor. Bir de dediğim gibi kızgınsam, öfkeliysem ve çok korktuysam bunlar salgılanabiliyor. Tabii ki her vakada olmuyor. Bazen de kalabiliyoruz tehlikeler karşısında insanlar. Tavşan gibi de kalabiliyoruz ama genel olarak beynimiz böyle çalışıyor. Büyük miktarda kan pompalanmaya başlıyor. Kortizol ve adrenalin hormonları da salgılanmaya başlıyor. Bunun sonucunda da dediğimiz gibi kaç kurtul efekti devreye girdiği için bedenimizin kaçıp kurtulabileceği şekilde bedenimiz kendini bu yeni duruma uyumluyor. Ancak tabii biz bunu evimizde Netflix'te bir şey izlerken, Instagram'da birine sinir olurken aynı duyguları yaşayabilecek kadar kuvvetlenebiliyoruz. O yüzden stres hormonu dediğimiz kortizol hormonu yine yanlış nefes alışkanlığıyla, kısa sık göğüs nefesleriyle düzenli olarak bedenimize, daha doğrusu beynimize sinyal verebiliyor.
O yüzden ne yapabiliriz? Derin, uzun, besleyici nefesler alabiliriz. Nefes demiştik zaten bizim için yaşamsal enerji kaynağımız. Fiziksel boyutta içerisinde oksijen olduğu için ve kaslarımız ve kemiklerimiz, bütün bedenimiz bu enerjiyle besleniyor. Ama onun dışında başka bir enerji terimi daha var ki ben işte bütün enerji ve nefes çalışmalarımın temeline yerleştirdiğim enerjinin adı evrensel yaşam enerjisi, Çi enerjisi. Çi enerjisini açtığımızda kadim Çinlilerin Taoist felsefenin Çin tıbbı içerisine yerleştirdiği Çi enerjisi ki Hintliler buna prana enerjisi diyorlar. Orta Asya geleneklerinde Türkler ve şamanlar ona mana diyorlar. Bilmediğimiz bir şey değil. Kadim uygarlıklarının bildiği evrende var olan canlı ve cansız varlıkların ve dünyanın, Gaia'nın, eterin, gökyüzünün ve denizin ve ağacın, aklınıza gelebilecek her şeyin çi'si yani pranası ya da manası olduğu söyleniyor. Yani yaşam enerjisi. Universal Life Force, evrensel yaşam enerjisi dediğimiz bu çi nefesle beraber bedenimize giriyor. Zaten çi'nin iki tane türü var. Onu da ayrıca daha uzun başka bir videoda size anlatırım keza ama çi bedende iki türde bulunuyor. Bir tanesi en temelden itibaren, yani biz daha doğmadan önce bir fetüsken annemizin rahminde organlarımızın, bedenimizin sağlıklı bir fetüs olarak büyüyüp bir bebek o haline dönüşüp doğduktan sonra da organlarımızın yine fonksiyonlarını devam ettirip ailemizdeki kromozomsal kalıtsal yazılımımızın olması gereken şekillerde çalışmasını sağlayan kalıtsal çiğ dediğimiz çiğ ki bu işte bir bebek doğar, bir yaşından öldüğü zamana kadar geçen bütün herhangi bir ciddi sağlık problemi, kalıtsal bir problemi yoksa e, olması gereken aşamalar. Buluğ çağına gelmesi, ergenliğe girmesi, dişlerinin çıkması, dişlerin dökülmesi, saçının beyazlaması gibi D N A'sına kayıtlı olan bütün kodları aktive eden bütün bilgi ve enerji, evrensel enerji formu işte bu kalıtsal çiğnin içinde var. Bu dediğimiz gibi biraz daha dişil özellikle. E, ne yapması gerektiğini biliyor. O yüzden de foundation dediğimiz temelde yer alıyor. En temel, en öz. Bunun için herhangi bir şey yapmaya gerek yok. O zaten fonksiyonları devam ettiriyor. Fakat onun bir tamamlayıcısı var. Kalıtsal çiğnin tamamlayıcısı da defansif çi dediğimiz enerji kaynaklarıyla dışarıdan aldığımız daha dışarısal, daha yeng yani eril özellikli bir çi, yani evrensel yaşam enerjisi kaynağımız. Nefesimiz, içtiğimiz, yediğimiz gıdalar ve uykumuz ve tabii ki egzersizlerle dışarıdan yaptıklarımızla ilgili ki titreşimini yükselt, hayatın değişsin bu video serisinde zaten diğer videolarda diğer bu elementleri de sizlere, etmenleri ve teknik ve metotları da anlatıyor olacağım. Nefesin içerisinde de var. Yani dışarıdan aldığımız nefesle beraber bedenimize aldığımız o nefesimizin içerisinde sadece oksijen yok, aynı zamanda çi var. Ve çi bedende enerji dediğimiz şey bedende özgürce, serbestçe akarak bütün kanallar boyunca, ki burada biraz meridyenleri de anlatabiliriz. Meridyenler vücudumuzun önünden ve arkasından enerji kanalları dediğimiz, yani daha doğrusu önünden ve arkasından geçen organlarımızın, salgı sistemlerimizin ve pek çok bezimizin olduğu yerlerden geçiyor. İşte Akciğer meridyenimiz var, kalp meridyenimiz var, ince ve kalın bağırsak meridyenimiz var, mide meridyenimiz var, böbrek meridyenimiz var, pek çok meridyenimiz var. Ve bu meridyenler içerisinden, enerji kanalları içerisinden çi enerjisi serbestçe aktığı müddetçe herhangi bir bedensel, ruhsal, zihinsel ya da enerjisel sıkıntı yaşamıyoruz. Ta ki burada blokajlar olmaya başladıktan sonra. Yani enerji bu kanallarda akması gereken miktarlarda, yoğunlukta ve dengede akmadığında azalmalar, çoğalmalar ya da sıkışmalar, blokajlar olduğunda işte fiziksel bedende, duygusal olarak ya da zihinsel, ruhsal olarak sıkıntılar yaşıyoruz. Yani aslında hastalanıyoruz. O yüzden enerji kaynaklarımızdan bir tanesi olan nefesimiz işte bedenimize dışarıdan çi enerjisini almamızı ve bu kanallar üzerinden, enerji kanallarımız üzerinden, meridyenlerimizde çi enerjisinin sorunsuzca akmasını sağlayacak şeylerden ilki. Biz eğer titreşimimizi yüksek tutmak istiyorsak öncelikle doğru nefes alışkanlıklarıyla ve düzenli nefes çalışmalarıyla bu meridyenlerin, yani enerji kanallarımızdan akan çi'nin dengede kalmasını, olması gereken güçte kalmasını telafi etmemiz gerekiyor. Titreşimimizi yükseltmek için yapabileceğimiz nefes çalışmalarının en temeli, kanalda da en çok izlenen videolardan bir tanesi olan benim seviye seviye paylaştığım nefes ve enerji çalışmalarımın ilk videosu. Birinci seviye nefes ve enerji çalışması. Bolluk ve bereket meditasyonu olarak da geçen bu meditasyon aslında çi enerjisini bedeninize düzenli ve güçlü bir şekilde alarak bütün bedensel enerjinizi dengelemenizi hedefleyen çok önemli bir nefes ve enerji çalışması. O yüzden bu videonun içerisine bunu da linkini şimdi bırakıyorum. Size nefesin tekniklerini ve titreşimini nasıl yükselteceğinizi bu videoda anlatacağım. Ancak uygulama kısmını o videoya giderek eğer hiç yapmadıysanız anlayabilirsiniz. Dolayısıyla nefes bedenimizde akması gereken çi ile beraber bolluk ve bereket içerisinde sonsuzca ve güçle akması gereken bir şey. E, nefesle ilgili farklı farklı şeyler var. Ağız nefesi mi, burun nefesi mi, işte diyafram nefesi mi, göğüs nefesi mi? Kısa ve sık göğüs nefesini özellikle eğer titreşimimizi yükseltmek istiyorsak bu anlamda çok önermiyorum. O yüzden kısa ve sık göğüs nefesi dediğimiz gibi bizim için çok titreşimini yükseltme kısmında kullanabileceğimiz bir nefes değil. Tabii ki başka alanlarda ihtiyacımız olduğunda bedenimiz doğal bir şekilde bu nefesi alsa da biz derin uzun besleyici nefeslerle çi enerjisini bedenimize alarak enerji kanallarımızda, meridyen ya da çakralarımızda bu enerjinin sonsuzca, sınırsızca akması gerektiği yoğunlukta akmasını hedeflediğimiz için uzun derin besleyici nefesler almamız lazım. Dediğim gibi nefesin nasıl alacağını hepiniz aslında biliyorsunuz. O yüzden burundan alıp ağızdan vermek, burundan alıp burundan vermek olabilir. Birinci seviye çalışmada özellikle ağızdan nefes alıp ağızdan veriyoruz. Bunun belli bir sebebi var elbette. Yoga prensiplerine bağlı olanlar, bazı meditatif prensiplere bağlı olanlar kendi bildikleri nefes prensiplerinin tek doğru olduğunu düşünerek sürekli olarak insanları ağız nefesi alıp vermek konusunda uyarmaktalar. Ancak burada tabii bizim yolumuz her zaman ataların ve kadimlerin yoludur. Kadimlerin yolunda da kontrollü zaman aralıklarında ağız nefesi alıp vermenin Özel anlamları, teknikleri ve niyetleri olduğunu bildiğimiz için bu şekilde yaparız. Yani demem o ki ağız nefesini alıp vermemizin burada belli bir gayesi var. Ağız nefesi alarak biz bedeni aslında bir nevi felç haline sokarız. Bir nevi felçle beraber çok yoğun bir enerji yüklemesi yaparız. Bunu da zaten ellerinizin, ayaklarınızın sıkışmasından, kapanmasından, kasılmasından hissedersiniz. Çalışma normalde birinci seviye enerji çalışması çok uzun bir çalışma değil. yirmi dakika kadar bir çalışma. Çok uzun olmadığı için de beden onu iyi tolere edebilir. O yüzden bu çalışma sırasında bedeninizdeki düşük enerji frekansına ait her şeyden biraz olsun bilinçli bir şekilde silkelenip çıkmaya başladığınız yerde bedeninizde sıkışmalar, bedeninizde aniden gelen spazmlar, ağrılar, e, kaslarınızda kısalmalar, sıkışmalar, ellerinizdeki kramplar bizim için oldukça doğaldır. Çünkü dediğimiz gibi biz bilinçli bir şekilde bedeni bir fazdan bir faza çıkmaya çalışırken şöyle e, söyleyeyim, uykuda uyuyan birinin kafasına buzlu kova su atmak gibidir bizim yaptığımız. Ama biz bunu bilinçli bir teknikle e, senelerdir e, yapa geldiğimiz için, binlerce insanda uyguladığımız için bunun tecrübesiyle zaten ne yaptığımızı bilerek o niyetle ve bilgelikle uygulamaktayız. Dolayısıyla herhangi bir sorun olmaz. Dediğim gibi evrensel yaşam enerjisi çiğ bedene nefes yoluyla alırız ve bu nefes enerjisiyle beraber düzenli olarak her gün nefes egzersizi yaptığımızda öncelikle fiziksel bedenimizde, daha sonra diğer bedenlerimizde ve enerji merkezlerimizde de var olan blokajların açıldığını, çözüldüğünü, duygusal boyutta, zihinsel boyutta, ruhsal boyutta her anlamda bütünsel bir şifa geldiğini ve bu çalışmaları yapan pek çok insanın bana geri bildirimden dolayı biliyoruz. Kendi yaşamımda da bunu çok görüyorum. En önemli problemler ne olabiliyor? Sinir, stres problemleri olabiliyor, depresyon olabiliyor, kaygı, vesvese, özellikle kaygı bozuklukları olabiliyor insanlarda. Kaygı var olmayan, temeli olmayan korku demek aslında. Dolayısıyla kaygı demek aynı zamanda sıkışıklık demek. Enerjide de sıkışıklığa yol açıyor. Her boyutta kıtlık, bu ilişki kıtlığı olabilir, işlerle ilgili kıtlık olabilir, bilgi kıtlığı olabilir, öğrenme güçlüğü kıtlığı olabilir, parasal kıtlık olabilir. Kıtlık yaşanıyor. Bunların hepsi diyeceksiniz ki bir nefesle nasıl çözülebilir? Her şey enerjidir diyorsak eğer, her şeyin bir enerjisi varsa diyorsak, kıtlığın da bolluğun da bir enerjisi var. Sözlerin bir enerjisi varsa diyorsak, pozitif cümlelerin ya da negatif cümlelerin de bir enerjisi var. Yine duyguların da enerjisi var. Kıskançlık, kin, nefret, yargılayıcılık gibi daha kişiyi içten içe yıkan, hastalandıran negatif, düşük frekans düşünceler ve duygular dışında kabullenen, seven, ayrıştırmayan, yargılamayan, her şeyde Tanrı'yı gören, sevgi frekansında olan yani yüksek titreşim duyguların da tabii ki yapıcı, onarıcı, şifalandırıcı, açıcı boyutta etkileri var. Dolayısıyla nefesin içerisinde uzun ve besleyici çiğ enerjisini bedene aldığımızda bedende düşük frekans her türlü şey, bunların içerisinde mantarlar, fiziksel boyuttaki hastalığa yol açan kandida dediğimiz bağırsaklarda, midede yerleşen mantar, virüsler, uçuklar, bakteriler bedende fiziksel boyutta yok olabilirler. Tümörler, gene kanserli hücreler yok olabilirler. Fiziksel hastalığa neden olan düşük enerjili her şey bedenden uzaklaştıkça cildiniz canlanmaya, gözenekleriniz sıkılaşmaya, gençleşmeye başlarsınız. Cildiniz ışıldamaya başlar. Organlarınız yaşamınızla ilgili otuz beş yaşınızdaysanız daha gençleşir. İç organlarınız gençleşir. Uyku düzeniniz düzelir. Depresyondaysanız, kaygılıysanız, bir vesvese probleminiz varsa yine doğru ve besleyici çi enerjisi düzenli olarak bu nefes egzersizleriyle bedeninize girdiğinde siz hayatta tatmin olan, yaşama güvenen, korunduğunu bilen, koşulsuz sevgiyi almakta ve vermekte hiçbir problemi olmayan, bloke olmayan, sıkışık olmayan, yani akışta olan olursunuz. Her anlamda bereket böyle gelir. Çünkü e, zihinsel olarak, enerjisel olarak doğru nefes alamadığımızda her şey sıkışır, büzüşür, daralır. Biz doğru nefesle aslında doğru nefes alarak o enerjiyi, büzüşük enerjiyi açmayı ve genişletmeyi hedefleriz. Dolayısıyla bu olur. Enerji çalışmalarına gelecek olursak, enerji çalışmaları aslında bilmediğiniz bir şey değil. Tai Chi, Qigong ya da yoga gibi bütünsel olarak bedeni esneten, açan ve nefesle beraber yapan tüm egzersizler aslında bizim için enerjetik egzersizlerdir. Bunun dışında Amerika'yı yeniden keşfetmenin çok da gereği olmadığını düşünüyorum. Pek çok egzersiz var. Bolca zıplayabilirsiniz trambolinde, açık havada, yalın ayak, özellikle toprağa basmak çok yüksek enerjidir. Titreşiminizi çok yükseltir. Çünkü şu anda yaşadığımız bu şehir hayatında, kutu kutu evlerde, şu anda ışıklarla, elektromanyetik alanlarla, işte radyasyonla çevrili olan bu evlerde topraktan çok uzak olduğumuz için ve biz aslında toprakla bağlantısı olan varlıklarız insanlar olarak. Toprakla yeterince iç içe değiliz. Dolayısıyla çıplak ayakla ayaklarınızla toprağa basmak, topraklanmanız ve vücudunuzda bu içinde bulunduğumuz bu kutu kutu evlerin bedenlerimize biriktirdiği statik elektrikten de kurtulmanız için çok iyidir. Çünkü statik elektrik, biz de elektriksel varlıklarız. İnsan bedeninde elektrik üretmekte. Biliyorsunuz bunu da anlatıyordum. Bu elektriği atamadığında dışsal elektrik kaynakları ki başka şeylerle içsel elektrik kaynakları arasında bir gerilim farkı olduğunda bu yüksek bir çarpışma yaratmakta. Dolayısıyla kişilerde yine huzursuzluk, sinirlilik, işte cilt bozulmaları dediğim her şey aynı zamanda elektriksel boyutta da gerçekleşmekte. O yüzden biz topraklandığımız zaman bedenimizde her boyutta rahatlama, özellikle bu fazla biriken statik elektriği atarak yine o büzüşmeyi, bedenimizin çünkü dışında da farklı enerji merkezlerimiz var ve bu enerji merkezlerimizin etkisini azaltan etkiler bunlar. Yani şöyle ki eterik beden dediğimiz bedenimizin dışında fiziksel bedenimizdeki bu meridyenler ya da çakralar olarak anlattığım enerji merkezlerimizin dışında bir de enerji bedenlerimiz var. Enerji bedenlerimizin ilki de eterik beden. Bunlar bizim aura olarak da bildiğimiz elektromanyetik alan aslında çevremizdeki. Bu eterik beden üzerinde de bütün bu elektriksel karşıtlıklar bir gerilim yaratıyor ve eterik bedeni eğer içeride de dediğim gibi enerji kaynaklarımız doğru beslenmiyorsa yine oradan da eterik bedende büyük zayıflamalar ve yırtılmalara yol açıyor. O yüzden yine enerji bedenlerimizi korumak için, çakralarımızı, enerji merkezlerimizi korumak için topraklanmamız iyi. Ağaca sarılmanız çok güzel. Ağaçlar yine çok nötralize ediyorlar, sıfırlıyorlar. Bizim oradaki bedenimizde biriken yine statik elektriği ve zararlı elektromanyetik alanlara ait her türlü kalıntının bedenlerimizden akarak dengelenmemize yardımcı oluyorlar ahşap.
Özellikle o yüzden öyledir. Demiştim zaten kainatta her şeyin çiğsi olduğunu da söylemiştim. Ağaçların çiğsi bizim için muhteşem. Onlarla da yine doğaya çıkıp bir ağaca hafifçe iki elinizi koyup böyle on beş yirmi santim aranızda bir aralık bırakıp ağaca doğru bakarken sanki aranızda bir nefes alışverişi varmış gibi nefes verirken ağacın sizin verdiğiniz nefesle ağacın faydalandığını düşünüp sonra ağaçtan nefes aldığınızı düşünerek aranızda bir çember, dairesel bir nefes alış ve verişi oluşturmayı hayal ettiğinizde, bu genelde Tao uygulamalarında, Tai Chi uygulamalarında da vardır. Ağaç elementi de zaten Çin tıbbında olan elementlerden bir tanesidir. Bedenimizde de yine dengelenmesi gerekir. O yüzden ağaçla böyle bir nefes etkileşimi yaptığınızda, enerji değişimi yaptığınızda çok rahatladığınızı, sakinleştiğinizi, dinginleştiğinizi ve aynı bir ağaç gibi köklendiğinizi ve güçlendiğinizi hissedeceksiniz. Bu da benim size önereceğim titreşiminizi yükseltmek için başka bir metot. Nefes dedik, Qigong dedik, Tai Chi dedik. Bunlarla ilgili uygulamaları internette çok rahat bulabilirsiniz. Keza nefes egzersizlerini benim kanalımda fazlasıyla bulabilirsiniz. Ve yoga, yine yoga egzersizlerini benim kanalımda ve YouTube'da pek çok kıymetli yoga hocamızın videolarında bulabilirsiniz. Doğada olmanız çok önemli. Toprağa basmanız yalın ayak çok önemli. Arada ağaçlara sarılmanız ve ağaçlarla bir olmanız çok önemli. Sizlere anlatacağım şeyler bitmedi tabii ki ama nefes ve enerji çalışmaları olarak sadece bitti. Titreşiminizi yükseltmek için yapabileceğiniz diğer metotları bu serinin diğer videolarında anlatıyor olacağım. Bugünlük benden bu kadar. Yüksek titreşimli ve mutlu günler dilerim.